Sıcak, çok sıcak ama bitmedi, daha sıcağı geliyor hem de Afrika'dan. Türkiye, Afrika'dan gelen yeni bir sıcak hava dalgasının etkisine girecek. Sıcaklıklar 8 derece birden yükselecek. Meteoroloji uzmanına kulak vereceğiz. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir için uyarı var.
Yaz mevsiminin en sıcak günleri yaşanacak. Afrika'dan gelen sıcak hava dalgası yakıp kavuracak.
Hava çok sıcak. Gerçekten yani arkadaşlarımı bekliyorum ve dayanılacak gibi bir sıcak değil yani.
Balkonda falan yatıyorum <laughs> ben artık. Sıcak havalar ve insan ister istemez modunu düşürüyor.
Kavurucu sıcaklar her geçen gün etkisini arttırmaya devam ediyor. Yurdun dört bir yanında haftalardır sıcak, kavurucu bir hava hakim. Peki yeni haftada yurt genelinde hava durumu nasıl olacak?
Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyordu. Önümüzdeki hafta boyunca da artışına devam ettirerek mevsim normallerinin 6 ila 8 derece üzerinde önümüzdeki hafta boyunca devam etmesini bekliyoruz.
Sıcak. Bayağı sıcak yani.
Daha da artacak sıcaklar yeni haftada.
50'ye çıkacak diyorlar ama bilmiyorum.
Ne olacak?
Kavrulacak işte. <laughs> Suudi Arabistan'a dönecek.
Gayet normal şeyler bunlar. Yaz yani bu sıcak olacaktır yani. Nasıl kışın soğuk oluyorsa yazın da sıcak olacak yani bu çok abartılacak bir şey değil.
Serinlemek için parka geldik.
Daha da ısınacak desem.
Yandık o zaman. Çok yandık. Klimanın altından çıkmayacağız herhalde.
Üç büyük şehirde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. İstanbul'da sıcak hava etkisini giderek artıracak.
İstanbul'da da yağış beklemiyoruz. Az bulutlu bir hava var. Ancak İstanbul'da hava sıcaklığı 36 derece. Vatandaşlarımızın özellikle sıcak havaya karşı dikkatli olmalarını uyaralım.
Ankara'da da manzara aynı olacak. Termometreler hafta içi 37 dereceye kadar çıkacak.
Hava acayip sıcak oldu. İklimler değişti tabii, her yerde aynı mesela. Ne yapacak bir şey yok. Biz de böyle kaçıyoruz gölgeye, su kenarlarına. <laughs>
Her yerde sıcaktır. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum işte.
Yandık, kavrulduk sanki sıcak.
Bence de.
İzmir ise kavrulacak. Termometreler 40 dereceyi aşacak. Meteorolojiden bir uyarı da Güneydoğu için.
Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere vatandaşları uyaralım. Yer yer 45 derecenin üzerinde hava sıcaklıkları göreceğiz.
Biz zaten Güneydoğu'dan geliyoruz. Orası da sıcak bölge. Biz alışırız yani sıcağa. Yani 40-50 dereceleri gördük.
Bize göre çok serin burası şu anda yani.
Güneydoğu nasıl?
Yanıcı, kavurucu. Yani yumurtayı koy, <laughs> güzel hazırlanır yumurta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.